Arkadaşlar Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Üslü sayılar ikinci videoyla karşınızdayız. üç üzeri eksi üç kaça eşittir demiş soru çözümüyle. Burada üç çarpı üç çarpı üçü bulup yirmi yedi deyip üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi bölü altında her zaman gizli bir vardı. Üstü negatif olduğu için bunu da ters çeviriyoruz. bir bölü yirmi yedi. bir bölü yirmi yediye eşitmiş dedik. Geçtik. İkinci sorumuza geldik. Burada ortak paranteze alma yöntemini kullanacağız. Bu soruyu ondan yazdık. Küçük olanın parantezini alacağız. Biri beşli, biri dörtlü. dört olan küçüktür. O yüzden iki üzeri dört parantezini aldım. Çarpı dedim. iki üzeri beş olması için dörtten beşe bir tane lazım. iki üzeri bir. Eksi aynısı dört dört. iki üzeri sıfır. Bölü aşağıya aynen yazacağım. iki üzeri üç eşittir dedim. iki üzeri dört çarpı parantez açtım. iki üzeri bir ikiye eşitti. Bir şeyin sıfırıncı kuvveti de birdi. Bölü iki üzeri üç. ikiden bir çıktı bir. Burası bir çarpı iki üzeri dörtten iki üzeri dört geldi. Burası da iki üzeri üç geldi. dörtten üç çıktı. iki üzeri birden iki geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik üçüncü sorumuza. A iki B üçmüş, yerlerine yaz demiş. iki üzeri B üçte önünde eksi var. Eksi üç. Artı üç üzeri önünde eksi var. Eksi iki eşittir dedim. iki üzeri eksi üç. ikinin kübü. iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. E, eksi olduğu için bir bölü sekiz artı üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. Eksi olduğu için bir bölü dokuz. Bunu dokuzla, bunu da sekiz ile genişleteceğim. dokuz üzeri yetmiş iki artı sekiz üzeri yetmiş ikiden on yedi üzeri yetmiş, on yedi bölü yetmiş iki geldi dedik. Bu soru da bu kadardı. Geldik dördüncü sorumuza. yedi üzeri C yediye eşitmiş. Aynısını veriyorsa neydi? bir. C eşittir bir dedik. beşin kuvvetleri beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş iki tane beşin çarpımı B iki geldi. Yazdık yerine B'de iki dedik. A'ya geçeceğiz. üç çarpı üç dokuz çarpı üçten yirmi yedi. üç tane üçün çarpımı yirmi yediymiş. bir bölü yirmi yedi dediği için eksilisi olacak. A'da eksi üç geldi. Bunların sonuçlarını bulduğumuza göre yerine yazalım. Hemen yazalım.
Eksi üçün B iki idi karesi. Artı birin karesi artı eksi üç çarpı B de iki idi iki. Eksi üçün karesi, üçün karesi dokuz. Eksili olsa da kare olduğu için çift kuvvet ve parantezin dışında olduğu için artı dokuz. birin karesi de bir. birin bütün kuvvetleri birdi. Eksi üç ile artı ikiyi çarparsam eksi altı. dokuz bir daha on. altı çıktı. Sonucumuz dört geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik bir buçuk üzeri a demiş. bir buçuğu nasıl yazarız? Ondalıkları yazmayı öğrenmeniz lazım. bir buçuk eşittir on beş bölü on. Neden on beş bölü on? Dağıt. bir buçuk eşittir. Aynen yazıyoruz virgül olmadan. on beşi yazdım bir ile beş. Virgül burada. Buraya kaydıracağım. Sağa bir tane kaydırdığım için aşağıya on yazıyorum. Sağa iki tane kaydırsaydım yüz yazdım. Bu on beş bölü on geldi. beşe böldüm üç bölü iki sadeleştirdim. üç bölü iki üzeri a eşittir. Şu ifadeymiş. yirmi yedi bölü sekiz. Şimdi baktığınız zaman yirmi yedi ve sekizi yazacağız. yirmi yedi üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. yirmi yedi neye eşitmiş? üç üzeri üç. O zaman yazalım. üç bölü iki üzeri a eşittir. yirmi yedi üç üzeri üç bölü sekizi yazalım. sekiz ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. iki üzeri üçmüş. E yazarsam a üç bölü iki üzeri a eşittir. İkisinin kuvveti aynıysa şöyle yazabilirim. üç bölü iki üzeri, ikisinin kuvveti aynı olduğu için üstte yazarım. E ikisi de aynı taban, üstler de aynı olacak. A eşittir ne geldi? üç dedik. Bu soruyu da geçtik. altmış dört ise A artı B'nin alabileceği değerler demiş. Mesela sekiz çarpı sekiz neyi verecek bize? altmış dört. Yani sekizin karesi. Bu sekiz olur. Bu da iki olur. sekiz artı ikiden on olabilir. üç tane dördü çarpsam dört çarpı dört çarpı dört ne eder? altmış dört. E dördün kübü olabilir. dört artı üçten yedi yapar. E bir de ne olabilir? İkilerin çarpımı altmış dört. ikiye böldüm otuz iki. ikiye böldüm on altı. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. Kaç tane iki var? altı. iki üzeri altı olabilir. iki artı altıdan sekiz gelir. Alabileceği değerler on yedi ve sekizmiş. üç tane. Bunu nasıl bulduk diğer değerleri? ikiyi zaten anladık. dördü şöyle bulduk. İkişerli çarptım. dört, dört, dört. üç tane dört. dört üzeri üç. sekiz yapmak isteseydim üçerli çarpardım. sekiz, sekiz, iki tane sekiz derdim. Bu soruyu da geçtik. Geldik yedinci sorumuza. altmış dördü demin bulmuştuk. iki üzeri a, yani a ne geldi? altı.
üç kere üç dokuz, yani B'den iki tane, B iki olması lazım. üçten iki tane. yüz yirmi beş. beşe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Kaç tane beş var? üç. C de eşittir üç geldi. Yerine yazalım. A altı idi. altı. B iki idi. altının karesi. Artı B iki idi. C de üçtü. ikinin küpü. altı çarpı altı artı iki çarpı iki çarpı iki. altı kere altı otuz altı artı iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Bu da eşittir kırk dört dedik. Bu soruyu da geçtik. Şimdi geldik. Bunları nasıl yapacağız? Biri yirmi yedi, biri seksen bir. Hocam biz ya üstlerin aynı ya tabanların aynı olduğunu buluyorduk. Ama burada ikisi de aynı değil. Gençler yirmi yedi seksen birde üçün kuvvetleri olduğu için tabanları aynı yapabiliriz. yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, üç üzeri üçmüş. yirmi yedi yerine üç üstü üç yazdım. Üstünde de ne var? dokuz. seksen bir, üçe böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Kaç tane var? dört. üç üstü dört, üstünde ne var? iki. Üst üste gelenleri çarpıyordum. üç üzeri yirmi yedi, üstüne gelenleri çarpıyordum. üç üzeri sekiz. Üstler çıkarılıyordu. üç üstü yirmi yedi eksi sekizden üç üzeri on dokuz geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. bir virgül yirmi beş çarpı on üzeri on iki, yirmi beş çarpı on üzeri on demiş. Şimdi şu bir virgül yirmi beşten kurtulmak için bunu yüz yirmi beş olarak yazarsam, burada iki virgül kaydırdıysam bir yirmi beşti, yüz yirmi beş oldu. Sayı büyüdü değil mi? Evet. Büyüyorsa üstten azalır. bir, iki virgül büyüdüğü için iki tane azalacak. on üzeri on oldu. Bölü yirmi beş çarpı on üzeri on oldu. Şunlar aynı gitti. yüz yirmi beşi yirmi beşe bölersem beş geldi cevabım. Geldim sıradaki soruma. Bir ayrıt uzunluğu A birim olan küpün hacmi A küptür. Buna göre ayrıt uzunluğu on altı üzeri dört olan bir küpün hacmi kaçtır? on altı üzeri dört ise küpünü al demiş. Küpünü alırım. Ne gelir? on altı üzeri on iki. Var mı on altı üzeri on iki? Yok. on altı üzeri on var. Bunu değiştirelim. on altıyı ne olarak yazarım? dörde böldüm dört. dörde bölemem de. dörde böldüm bir. dördün kuvveti. dördün karesi. Üstünde ne var? on iki. dört üzeri yirmi dört. dört üzeri yirmi dört de yok. dört üzeri yirmi ve yirmi üçü de eledim. on altı normal bölüm yapıyorum ikiye. Normalde ikiye bölünür zaten, dörde değil. ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Bunlar yapboz gibi olduğu için her birine bölebiliriz. Böldüm, ne geldi? dört tane.
iki üstü dört üstü on ikiden on altı yerine iki üzeri dört yazdım. iki üzeri kırk sekiz geldi. Var mı? Yok. O zaman cevap C. Peki C'yi nasıl bulduk hocam? iki üzeri kırk sekizi sekiz cinsinden yazmak için sekiz ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Kaç tane? üç. O zaman bunu iki üstü üç üstü kırk sekiz üçe böldüm on altı. Yani iki üzeri üç de sekizdi. sekiz üzeri on altı geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik on birinci soruya. Üçgen içine yazarsan kübünü al. Karenin içine ya da dikdörtgenin içine yazarsan dört kenarlı şeyin içine dördüncü kuvvetini al demiş. on altı yazmış. on altının kübü olur bu. Şu da iki üzeri dört olur. Şimdi burada işlem yapacağız. Bunları çevirelim. Nasıl çevirelim? on altı ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. iki üzeri dört eşitmiş. iki üzeri dört üstü üçten iki üzeri on iki. iki üzeri on iki bölü iki üzeri dört. Üstler çıkıyordu. iki üzeri sekize eşit. Bize iki üzeri sekiz lazım. Bu iki üzeri üç. Üçüncü kuvvetini al olmaz. Bu iki üzeri dört ama bize sekiz lazım olmaz. Tamam, bunları geçtik. dört cinsinden yaz demiş. iki üzeri iki dörde eşit değil mi? Evet. iki üzeri iki yazarsam sekiz. Şu ikiyi burada kullandım. sekiz ikiye böldüm. Ne kaldı? dört. Bu da neye eşitmiş? dört üzeri dörde. E dört üzeri dört. Şu dört üzeri dört zaten. Nasıl yapıyoruz? dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. iki üzeri iki. Üstü sekiz diye. sekiz yapmak için üst üste gelince çarpılıyordu. sekiz ikiye böldüm. Buraya dört kaldı. dört kere iki sekiz sağlıyor. dört üzeri dört geldi. Bu soruyu da geçtik. Geldik on ikinci sorumuza. Aşağıda toplar verilmiştir. Yukarıdaki toplardan birini taban, diğerini kuvvet alacak şekilde iki top seçiliyor. Buna göre işlemin sonucu hangisi olamaz? Mesela ikiyi taban alayım. dördü de kuvvet alayım. iki üzeri dört on altı olur. ikiyi taban alayım. üçü de kuvvet alayım. iki üzeri üç eşittir sekiz. Bu da olur. Eksi ikiyi taban alayım. üçü de kuvvet alayım. Bu da eksi sekiz. Bu da olur. biri taban alırsam üstüne seçersem seçeyim bir de olur. O zaman otuz iki olamaz. Çünkü otuz iki iki üzeri beş eşit. Burada üstte beş yazacağım bir sayı yok. Geldim sıradaki soruma. Tabanlar aynıysa üstleri topluyordum. on altıdan altı çıktı. on üzeri on bölü otuz iki üzeri iki. Ama burada bir aynılık yok. Bakalım. otuz iki ikiye böldüm on altı. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş eşitmiş. on üzeri on bölü iki üzeri beş üst, üstünde de iki var. Yani on üzeri on bölü iki üzeri on. Bu da eşittir. Üstler aynıysa tabanları bölüyordum bölmede. beş üstü on. beş üstü on var mı? beş üstü beş var, gitti.
Yok. beşi şöyle yazsam. beşin karesi. Üstteki yazdım. on ikiye böldüm. beş kaldı. beşin karesi yirmi beş. yirmi beş üzeri beş var mı? Var. C şıkkı dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldim sıradaki soruma. üç tane on üç tane sekizin çarpımı sekiz çarpı sekiz çarpı nokta nokta on üç. Bunu nasıl yazıyordum? sekiz üzeri on üç. on bir tane dördün dört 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 nokta nokta on bir tane olacakmış. dört üzeri on bir bu da. Bölümü demiş. sekiz üzeri on üçü dört üzeri on bire bölecekmişim. Önce bunları yazalım. sekiz iki üzeri artık üç, buna alıştık. on üç tek tek yapmayacağım artık. iki üzeri iki üstü on bir. Yazdım. iki üzeri otuz dokuz bölü iki üzeri yirmi iki. Üstler aynı, tabanlar aynı, üstler çıkıyordu. otuz dokuzdan yirmi iki çıktı. iki üzeri on yedi geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik on beşinci sorumuza. Şimdi sıfır beş nasıl yazılıyor? beşi aynen yazdım. Virgülü bu tarafa kaydırınca on yazdım. beş bölü on. Tamam. Diğerini yazalım. sıfır virgül yirmi beş eşittir yirmi beş bölü bir, iki virgül kaydırdım yüz. Şu beş bölü onu bir sadeleştirelim. bir bölü iki geldi. Bu bir bölü ikiye eşitmiş. sıfır virgül yirmi beş de yirmi beş bölü yüz. Sadeleştirip beşe bölersem beş bölü yirmi. Bir daha beşe bölersem bir bölü dört. Bu da bir bölü dörde eşitmiş. sıfır virgül yüz yirmi beşi bulalım. yüz yirmi beş bölü bir, iki, üç virgül kaydırdım bin. Sadeleştirdim, yirmi beşe böldüm beş bölü kırk. Bir daha beşe böldüm bir bölü sekiz. Bu da bir bölü sekizmiş. E yazalım. bir bölü iki üstü eksi beş çarpı bir bölü dört üstü eksi üç bölü bir bölü sekiz üstü eksi iki eşittir dedik. Şimdi buraya kadar sıkıntı yok. Burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. bir bölü iki, iki üzeri eksi birdi. iki üzeri eksi bir yazdım. Üzerinde eksi beş. Çarpı bir bölü dört. dört iki üzeri iki eşitti. Ters çevirince iki üzeri eksi iki üzerinde de eksi üç var. Bölü bir bölü sekiz. sekiz iki üzeri üçtü. Ters çevirince iki üzeri eksi üç. Üstünde de eksi iki var. Eşittir dedik. Üst üste gelince üstler çarpılıyordu. Eksi beş ile eksi biri çarptım. iki üzeri beş çarpı. Eksi iki ile eksi üçü çarptım. iki üzeri altı bölü. Eksi üç ile eksi ikiyi çarptım. iki üzeri altı. iki üzeri altılar gitti. iki üzeri beş yani otuz iki geldi cevabımız. Geldim on altıncı soruya. A B C D kare ve K L M N dikdörtgen şeklinde verilen A B C D karesinin alanının K L M dikdörtgenin alanının oranı nedir? Kare ise kenarlar aynı. Burada on iki üzeri üç. Alan bulurken çarpıyorduk iki kenarı. Şu kenarla şu kenar farklı yönlerdeki dik kenarlar, birbirine dik olanlar. Şurası dik karede. Bu ikisini çarparsam bunun alanı on iki üzeri üç çarpı on iki üzeri üçten yirmi dört üzeri üç gel, pardon.
on iki üzeri altı gelir. Ya da aşağı çarparım yüz kırk dört üzeri üç gelir. Ama ona girmeyelim. O işlemi uzatır. Buraya geldim. Burada da çarpıyorum. Şurada dik çünkü. on altı üzeri üç çarpı üç üzeri ikiyi çarpacağım. Bunun alanını bunun alanı ona demiş. on iki üzeri altı bölü on altı üzeri üç çarpı üç üzeri iki eşittir dedik. Şimdi on ikiyi yazacağım. on ikiyi çarpanlarına ayırdım. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. on ikiyi yazarken <coughs> parça parça yazacağım. Kuvvet kalacak. iki üzeri altı çarpı bir tane daha iki var. Yine iki üzeri altı. Bir tane de üç var. üç üzeri altı bölü on altı. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç. dört tane iki var. Çarpı üç üzeri iki. Şimdi burada işlemleri yapalım. Aynı olanları, tabanlar aynı olanları topladım. Şurada da iki var çünkü ikiden gitmem lazım. iki üzeri on iki çarpı üç üzeri altı bölü. Burada da iki üzeri üç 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 toplarsam on iki çarpı üç üzeri iki. Şunlar gitti. üç üzeri altı bölü üç üzeri iki. Üstler çıkıyordu. üç üzeri ne gelir? dört. Oranı neymiş? üç üzeri dörtmüş dedik. Bu soru çözümü de bu kadardı. Geldim sıradaki soru çözümü. İşlemin sonucunu çözümlenmiş halini bulunuz demiş. Onun kuvvetlerine göre. Önce işlemi yapalım. iki üzeri dört on altı. iki üzeri üç sekiz. iki üzeri bir iki. iki üzeri eksi iki. iki olsaydı dörttü. Eksi iki olduğu için bir bölü dört. iki idi. Eksi olduğu için bir bölü iki. Toplarsam yirmi dört iki daha yirmi altı artı. Şunları da toplarsam bir bölü dört artı bir bölü iki. Bunları toplayacağım. Nasıl toplarım? Paydaları eşitlerim. Şunu iki ile şunu bir ile eşittir derim. bir bölü dört artı iki bölü dörtten üç bölü dört gelir. üç bölü dört. yirmi altı artı üç bölü dördü genişletelim. beş, yirmi beş ile çarparım. Niye yirmi beş ile çarpacağız? Yüzdeye çevireceğiz. Ya da şunu yapacağız. yirmi beş ile çarpmayayım. üçü dörde bölüp kesirli halini bulacağız. İçinde var mı? Yok. üçü aynen indirdim. Buraya bir sıfır attım, virgül attım. O zaman buraya da sıfır atarım. otuzun içinde kaç defa var? yedi defa. yirmi sekiz. iki kaldı. Yalnız yirminin içinde de beş defa. Bu da neymiş? sıfır virgül yetmiş beş. Bunu da toplarsam yirmi altı virgül yetmiş beş. Çözümlenmiş halini yazacağım. iki çarpı. Yanında bir tane olduğu için on üzeri bir. Artı altı çarpı yanında virgül olduğu için direkt on üzeri sıfır. Artı yedi çarpı virgülün hemen yanında olduğu için on üzeri eksi bir. Virgülün iki yanında olduğu için artı beş çarpı on üzeri eksi iki. Çözümlenmiş hali buymuş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza.
Bu çözümleme ile onun kuvvetlerine göre çözümlenmiş hali demiş. Bunu anlamış mıyız bakalım. Bunda az örnek vermiştim. Şimdi daha iyi otursun diye bu sorudan gidelim. kırk sekiz var dört. dört, sekiz virgülün yanında bir sayı var. Bir sayı olduğu için on üzeri bir. dört çarpı on üzeri bir olur. on üzeri iki olmaz. on üzeri iki olmaz. sekiz direkt virgülün yanında olduğu için on üzeri sıfır. Bu da olur. Şu olmaz. Şu da gitti. Virgülün birinci yanındaki sayı on üzeri eksi bir. İkinci yanındaki sayı on üzeri eksi iki idi. yedi on üzeri eksi ikili olacak. üç yanındaki sayı da on üzeri eksi üçtü. Yani cevabımız C şıkkı dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik A B C D kutuları verilmiştir. A B C kutularındaki bilye sayılarının içine yazılmıştır. Bilye sayılarını sıralayınız demiş. otuz iki ikinin kuvveti şeklinde yazarsam ne bulurum? otuz iki iki üzeri beşe eşitti. Üstü dört. Yani iki üzeri yirmi. Şura iki üzeri yirmiymiş. otuz iki ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. beş tane olduğu için beş yazdım. Bu da iki üzeri yirmiyi verdi. Şunu yazayım. dokuzu üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. üç üzeri ikiymiş. Üstünde de on var. üç üzeri yirmi bu da. C büyüktür A'dan. C ile A'yı kıyasladık. Şimdi gelelim şu ikisini kıyaslamaya. altı yüz yirmi beş beşe böldüm yüz yirmi beş, beşe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Üstü dört olsun, şununla aynı olsun diye ben bunu ikişerli yazacağım ki üstü ikili olsun. yirmi beşe yirmi beş. iki tane yirmi beş var. Yani yirmi beşin karesiymiş. Üstünde de iki var. yirmi beş üzeri dört gelir. Şimdi üstler aynı. Tabanı büyük olan daha büyüktür. A da B'den büyükmüş. Küçükten büyüğe sıralayın derse B küçüktür A'dan, A küçüktür C'den diyeceğiz. Bu soru çözümü de bu kadardı. Geldik son sorumuza bu video için. Böyle bir sayı vermiş. Üçgen içinde olursa kübünü al, kare içinde olursa karesini al demiş. dört kare içinde dördün karesi. Sonra üçgen içinde kübü. Sonra tekrar kare içinde karesi. Üst üste gelince çarpıyorduk. Kare iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı iki yirmi dört, dört üzeri yirmi dört. Var mı şıklarda dörtlerde yok. dörtlü olanları eledim. yirmi dörtlü yok. dörtlü yoksa diğerlerine bakacağım. Eşittir dedim. Bunu iki cinsinden yazsam iki üzeri iki yazarım. Üstü yirmi dörtten iki üzeri kırk sekiz olur. O var mı? O da yok. Zaten sonucu bulmak değil mesele. Şıklara göre bulmak. O zaman ikiyi üçlü yazacağım. iki üzeri üç. kırk sekiz üçe bölünce on altı. E şurası sekiz. sekiz üzeri on altı geldi. Cevabımız E şıkkıymış dedik. Bu soruyu da geçtik. Evet arkadaşlar, ikinci videomuz da buraya kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Faydalı olmuştur. Üçüncü videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.